Neden herkesin bu kadar çok atıştırmakları var? Ben değilse sadece bir tane Twix çikolatası. Umarım en azından çok lezzetlidir. Hey, çöpü nereye attığına dikkat et. Yoksa ne yaparsın? Kız gibi sızlanmayı bırak. Depo arada çikolatayı birkaç lezzetli parçaya bölmenin bir yolunu buldum. Bu testlere bu konuda bana yardımcı olacak. Şimdi benden alacaksın. Yeter sadece bize okunma. Niyetim yoktu zaten. Bu testere sadece çikolata içinde. Bunun sizinle bilgisi yok. Ama yine de zarar gördük. Zarar mı gördünüz? Bu Twix ya. O yüzden her karınkası bile değerli. Hmm. Ne kadar lezzetli. Uzun zamandır Twix'i denemedim. Demek bu kadar inanılmazmış. Tamam, benim de çikolata yeme sıram geldi. Ama önce ambalajlardan kurtulmam gerekiyor. Ve şimdi çikolatayı yiyebilirim. Vay canına bu iştah ne böyle? Peksi gerçekten bu kadar lezzetli mi? Tabii. Çikolatanın neyle mükemmel gideceğini biliyor musunuz? Sütle. Evet. Of neden herkes bana saldırıyor? Bunun ne kadar lezzetli olduğunu hayal bile edemiyorum. Çikolatalı süt. Çikolatalı çikolatalar. Çok fazla çikolata. Ee, siz de bekliyorsunuz? John sen de yemeye başlayabilirsin. Ben de tam da harika bir fikir buldum sadece çikolata değmek sıkıcı olur. Onlardan büyük bir kule inşa etmek daha havalı olur. Bir bağlayıcı olarak Nutella mükemmeldir. John sen gerçek bir inşaatçısın. Kendine saygısı olan her erkeğin ev inşa etmeye bilmeli. Özellikle çikolata kuleleri söz konusu olduğunda kızlar erkeklerin yaptığı her şeyi yiyebilmeli. <laughs> Deneyebilir miyim? Siz ne yapıyorsunuz? Bu neden titriyor? <laughs> Oops, John bize affet. Sadece çikolata var. Çok lezzetliydi. Sorun değil. Kask beni kurtardı. Vay bu canına burada kaç tane cips var? Çok fazla. Hayır. Çok fazla cipsler sizde var. Bende ise bir tanecik. Bunu ancak büyüteçle görebilirim. <laughs> Örnek çok iştah açıcı görünüyor. Bende çok lezzetli. Ayrıca çok ama çok küçük. Tun, Sıra sende. Aa! En iyi nihayet ben de temelde çok acıkmıştım. Kim cipsleri böyle kapatır? Bu şekilde kimse onu açamaz bile. Bu arada fazla yardım olmadan yapamazsın. Şimdi başka bir konu. Şimdi size nasıl cips gerektiğini göstereceğim. İşte. tadı mükemmel. Ama. Evet. Cipsel tam anlamıyla kuleye yakıyor. Şimdi ben de kendi lezzetlerimi yiyebilirim. Ay. Of yeter artık. Başım zaten çatlıyor. Yapabileceğim bir şey yok. Cipsler çok lezzetliler. Benim kas kurtarıyor. Neredeyse hiç vuruş hissetmiyorum. Ama ona nasıl ders vereceğimi biliyorum. Sadece bu arabayla bu kuleyi kırmamız gerekecek. Aa, ne kadar lezzetli. Ve sert. Evet. Emma şekerle şansın yok. Teşekkürler Bay Açıklama. Sen olmasaydın bunu anlayamazdım. Ama henüz hepsi kaybolmadı. Modern teknoloji kullanırsanız en küçük şeker bile gözlerinizin önünüzde büyüyebilir. Örneğin iPhone. Vay Bu Bunun mümkün olduğunu hiç düşünmemiştim. Aynen öyle. Belki de çok lezzetli. John senin sıran. Cool. Thank you. Tamam abi şimdi tüm şekerleri tek seferde yiyeceğim. Hazır mısınız? <laughs> Hayır. Hazırız. Ama görünüşe göre sen değilsin. O masada daha fazla şeker var. Ellerinizi çekin. Bunlar sizin kitasınız değil. Onlar bana ait. Gerçi hangi renkten başlayacağıma karar veremiyorum. Soru piyango ile çözmeliyiz. Peki önce hangi şekerler olacak? Wow. Yeşiller. Oh, Sonra da her şeyi yiyeceğim. Ne kadar güzel bir piyango, belki bana da bir şeyler sunacak. <laughs> Vay canına, içinde daha fazla şeker var. İçinde yine de şekerler var. Zehirli <laughs> piyango. Ben de istiyorum. Çantasından <laughs> bana da şeker versene. <laughs> Ay onu çıkaramadım. <laughs> ee, tamam. Tamam. Ben verebilirim. Çok kibarım. Bu yüzden herkese paylaşacağım. What? Yine ben hariç herkes şanslı. Bana sadece bir tane marmelatlı göz düştü. John neden biliyorsun? <laughs> Belki de bu gözü var ama yine de çok lezzetli. <laughs> ee, sanırım Emma bana Frank için harika bir fikir verdi. Yırtık bir göz kimseyi kayıtsız bırakmayacak. artık gözüm yok. Ah, <laughs> ne korkunç. Al onu buradan. Ay. Ne? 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 Yardım edin. Senin yüzünden hemen insanlar acı çekiyorlar. Ne ilginç bir film. Ben lezzetli Nesquik. Oraya nasıl korkunç şakalardan sonra lezzetli bir marmelat gözü tam olarak ihtiyacım olan şey. Aynen. Ben de gözlerinden vazgeçmezdim. John sen ne bekliyorsun? O hiçbir şey sadece senin aksine benim iradem var. Ama haklısınız. Gözler çok lezzetli. Belki de benimle paylaşabilirsin. <laughs> o zaman benimle de. Biz arkadaşız. Kızlar <laughs> kavga etmeyin. Yine de hiçbirinize hiçbir şey vermeyeceğim. Lütfen ya. Neler oluyor? Hayır dedim. Ne oldu? Ha, ben çok iyi görüyorum. Aa, no, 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 no. Bakın. Gözlü John. Önce başlıyoruz. Büyük anne uyanma zamanı küçük kız yemek istiyor. Baksanıza sıcacık krep. Aa, sorun değil. Büyük anne uyan krep pişirmeliyiz. Bunları nasıl pişireceğimi biliyorum. Büyük anne ve şef hamuru o kadar çabuk gördüler ki kimse bunu fark etmedi bile. O lezzetli görünüyor ama ben daha iyisini yapabilirim. İşte elimde bu var. Hamura gıda boyası ekleyeceğim ve krepler rengarenk olacak. Vay canına Andy bebeği olağan dışı bir şeyle memnun etmeye karar verdi. Baksana ne parlak renkli hamur oldu. <laughs> ve şimdi üzerinden marshmallow ekleyeceğim ve rengarenk süsler. İşte bu. Sen çok özensizsin Endi. Genel olarak krepler en iyi böyle şurupla yiyilmeli. Bu basit ama yıllardır kanıtlanmış büyük annenin tarifi. Akçaağaç şuruplu mu krep mi? Bu artık kimseyi şaşırtmayacak. İşte size bir profesyonelden krep servisi. Bunun için yumurtayı böyle pişireceğim. Ve tarife haşlanmış yumurta denir. Hazırlanırken jambon dilimleri ve işçilik yapraklarını alacağım. Ve hepsini kreplerin arasına güzelce yerleştireceğim. Haşlanmış yumurtayı böyle alıyorum. Üzerine koyuyorum. <laughs> Tamamdır. Bebeğin challenge'a katılımcılarının çabalarının takdir etme zamanı geldi. <laughs> Kimin tefler onu en çok memnun etti. Renkli renkli endinin gök şu anı çok sevdi. Şimdi ise büyük anneninkine bakalım. Onları da çok sevdi. Oldukça basit görünüyor ama şefin de tefleri ilginç. Ama onu sevmedi çiğ yumurta ve tabii ki abisi kızınıyor. Oley biliyordum. Gel düzelteyim bunu. Dokunma bana büyük anne. Çocuklar herkesin dikkati buraya olsun. Kız et istiyor. Sorun değil büyük anne yapardır. Emin misiniz? Ben de yapabilirim. İşte böyle alıyoruz ve kızartıyoruz. Zor bir şey yok tereyağısız nasıl bir sik yapabilirsiniz? Izgara tavasına iyice yağlamanız gerekiyor. Öyle mi? Tamam şimdi biraz yağ ekleyelim. Evet bu kadar fazla yağ eklememelisin. Tabii ki tava yağ almaya çalışmalı ve etrafındaki her şeyi doldurmalısınız. Şimdi bir parça eti tavaya atıyorsunuz ve kızartıyorsunuz. Vay be işte bu. Etkilendiniz mi? Tabii ki. Bunu sadece ben de yapabilirim. Tabii ki Endy. Asıl önemli olan ıskalama. Ama ıskalamadım. Oh, genç adam. İstediğimi öğren. Bu arada büfteyim neredeyse hazır. Mükemmel kavurma medium. Şimdi tuz da atabilirim. Güzel olmuş. Ne var burada? Hey. Büyük anne bak. Ben de şimdi gerçek bir şef gibi yapacağım. Hayır. Hayır. Yere düştü. Evet. Şimdi saç bir kir içinde. Ayrıca çiğ bir az pişmiş. Yani tamam belki fork etmez. Oh my God. Böyle bir şey servis edemezsin. Oh ben ne yapacağım biliyorum. Biraz daha fazla ketçap dökeceğim ve hiçbir şey görünmeyecek. işte böyle. Awesome ne kadar güzel kokuyor. Oh teşekkürler. Benim bifteğim gerçekten çok güzel. Biraz süsleyeceğim. Biberiye dalları ölüyor oh, bu nasıl süs mü diyorsunuz büyük anne? Ben daha iyi bir şey biliyorum. Vay be. Mia Nusret Gökçe'den ünlü altın bifteğin sırrını biliyor. Bu en pahalı restorandaki gibi olacak. Aa oh, baksana nasıl yapıyor. hızlı işte böyle. Afiyet olsun. Sonunda yemeklerin tadına bakabiliriz. Ketçaplı et bebeğin iştahını açmıyor. Aa, baksana üzerinde saç var. İğrenç bir şey. Oh Aynı altın biftek. Acaba bebek sevecek mi? Hmm, lezzetli görünüyor ama etkilenmedi. Büyük annenin bifteği harika kokuyor. Ve en önemlisi küçük kızımız sevdi onu kolay ve fırfırlar olmadan ama çok iyi tadı var. Büyük anne kazandı. Tatlı yemenin zamanı geldi ve bebek dondurma yemek istiyor. Bunun tarifini biliyorum. Aa, dondurma kolay bir şeydir. Zor bir şey değil. Öyleyse bakalım tarifte ne vardı? Evet. oraya küçük parçalara kesmemiz gerekiyor. Hmm. tamamdır parçalayacağım. Bunu yapabilirim. Hızlı hızlı. Bu çok eğlenceli. Harika. Ne yapıyorsunuz genç adam? Bıçaklarınıza dikkat edin. Bana atmayın. Oh, biraz kafam karışmış. İşte ama şöyle şey alındığında böyle olur. Bu arada ben zaten her şeyi pişirdim. Sadece böyle süsleyeceğim ve çok az bir iş kaldı. Şimdi limonla süsledik ve nane. Tamamdır ve en önemlisi böyle tüstü. Baksanıza çok iyi duman. İşte bu. Şuna bakın inanılmaz. Vay be çok iyi. Bu arada büyük anneyim de her şey hazır. Sadece bunu kesebilmiyorum çok güzel. O yüzden böyle kare kare çekeceğim. Ve üzerine çikolatalı şurup dökeceğim. Benim dondurmam çok daha havalı olacak. Böyle sardım. Ve kaseye koydum. Ve üzerinden krem şantiyle süsleyeceğim. Ona bayılırım. Ve üzerinden rengarenk skittle sos süsleyeceğim. Güzellik bir şey. Ve tabii ki oraya kurabiyesi. Please. O büyük çok Var. Bilmiyorum. Ah teşekkürler. Şimdi ise çikolatalı şurup. Aman tanrım ne kadar şeker. Ve bu çok iyi. Bakalım bebeğimiz hangisini daha çok sevecektir. Mükemmel bir sunum. Şaşırttı çocuğu. Ah tadına bakalım. Vay canına limonu sevmedi. Çok ekşi olmuş ama istemedi o dondurmayı. Hmm. Bakalım çikolatalı dondurma nasıl olacaktır? Sevdi galiba. Ve sonunda abisinin dondurmasını yiyebilir. Çırpılmış krema, şeker, kılıç, sikidoz ve dondurma. Hmm. inanılmaz derecede lezzetli bir kombinasyon. Ve abi kazanıyor. Evet biliyordum biliyordum ben kazandım. Tamamdır hadi oynayalım. Herkes odaklansın. Mutfak mücadelemizle devam ediyoruz. Aa, büyük anne siz Fransa'dan geldiniz mi? Kruvasını nasıl yapmayı biliyor musunuz? Büyük anne kruvasan için iyi hamura bir dükkan biliyor. Onları sadece fırına koydum ve bekliyorum. O ben de böyle yapabiliyorum. Koyduk ve bekliyoruz. İyi miyim? Aferin torunum. Aa, doldurmuş hamur mu? İyi. Neyse kendiniz pişirmek o kadar zor değil. Bu arada şefimiz Mia Paris'in en iyi restoranlarında çalıştı ve kruvasanların en eski tarifini biliyor. Bu tarife göre yemekleri Fanta'nın kralı Louis hazırladı. Bu nedenle bebek gerçekten kraliyet tatlısını yiyecek. Andy ve ablası çok güzel bir şeyler yemek isterdi. Ama şimdi sadece izleyecekler. Of ben de böyle bir şey yemek isterdim. Ama bir fikrim var. Ben kruvasanlarıma nutella ekleyeceğim. İşte böyle en sevdiğim çikolata. Ah, bu ne tür davranışlar. Ah, kruvasanları çıkarma zamanı. Yani ne kadar güzel. Pı, kızarmış pırıl pırıl bir şey. Hadi. Şuna bak her şey yanıyor. Olamaz. Ah, Abicim Nutella'ya o kadar kafası karışmış ki kruvasanları yandı. Evet çikolatalı fındık ezmesi gerçekten çok lezzetlidir. Ama şimdi bu yanık şeyi nasıl sunacak? Ah evet ne yapıyorsunuz? Kruvasanları fırından çıkardım ve içine kremayı döküyorum. Biraz çilek ve üzerine pudra şekeriyle süsleyeceğim. İşte böyle mükemmel. Kardeşin tadına bakabilir. Bu ne? Yanlış mı? Olamaz. Bunu yemeyecek. İşte ağaçıcı büyük annenin kruvasanları. Tadına bak bakalım. Ah, bebeğimiz çok sevdik. Vay canına işte bu. Çilekler, tatlı krema ve kraliyet tarifine göre hazırlanan en lezzetli hmm, hamur. Yummy. Şüphesiz şefin kruvasanları ilk sırada. Teşekkürler. Oh my. Burada ne olduğunu merak ediyorum. <laughs> Evet harika bende nefes bir şey var. Ah bu ne? İğrenç. Aa, korktum. Buradan kaçmamız gerekiyor. Hayır otur artık. Ya neden? İstemiyorum. Vay canına. Hiç de fena değil. Lezzetliymiş. Bende ise sakız var. Sakıza bayılırım. Onu açıyorum. Evet en sevdiğim renk. Bakalım ne kadar uzun. Ay çok lezzetli. Sanırım bir böcek yuttum. Hayır. Olamaz. Leziz. Harika bir şey. Ah şimdi baloncuk zamanı. Korkunç. seni korkutmak istemem ama. Aa, orada nasıl oldu? Defol kızından çık. Oh my God. Korkunç. Nerede o? Göremiyorum. başlayabilir miyim? Tabii ki. Yaşasın. Bu da ne böyle? Denemem lazım. Çok lezzetli. Açıyorum. Vay canına. Hmm, Bu ne böyle? İlginç bir şey. Kokusu yok gibi. Tadı nasıl acaba? Çok ekşi, İğrenç bir şey. Hepsini alıp şöyle bir araya getireceğim. Bu şekilde yiyeceğim. Hayır, bir şey unuttun. Ya hayır. Ver onu bana. O zaman üzgün bir surat çizeceğim. Ee, ekşi, ne kadar ekşi? Çok komiksin. Seninkini aç. Tabii ki. Ne kadar lezzetli bir şey aldım. Bunun memnuniyet yiyeceğim. Aa, bakma buraya. Bu benim şekerlerim. Ne güzel bir şey. Belli lezzetli. Aa, buldum. Pekala. Şimdi onun yemek zevkini bozacağım. İşte böyle. Aa, bu tat ne böyle? Sen mi yaptın? Ne demek istiyorsun? Lütfen ben başlayabilir miyim? Tamam peki. Vay canına. Ne kadar güzel. Bayıldım. Çok komik. Onları daha da lezzetli yapalım. İşte böyle daha iyi. Hmm, bayıldım. Aa, az kalsa unutuyordum. Kendime böyle bir lezzetle mahrum bırakamazdım. Çok havalı. Hey, artık benim sıram. Bekle. Hala bir tane enfes gözüm kaldı. Hmm, tatlı. Ve sel de var. Tamam başlayabilirsin. Evet burada ne var? Havyar mı? Deneyelim. Ne kadar ilginç. Ama çok sevdim. Bu şekilde daha kolay olacak. Ay sanırım boğuluyorum. Evet annen yardım edin. Ah, kurtuldum. Artık iyiyim. Ay. Teşekkürler. 3 Üç, iki, bir. Hey. Vay canına. Buna bayıldım. Burada ne var? İşte lollipop. Seni yiyip bitireceğim. Aa, tadı müthiş. Ve daha da lezzetli olması için lollipopu pudraya batırıyorum. İşte bu ekşi. Ne? Bunlardan bir tane ister misin? Evet. Hayır. Baksana sende ne var? Ah, ne kadar güzel. Lezzetli bir oyuncak. Çok tatlı. Biraz daha istiyorum. Hey, bunu unuttun. Ver şunu. Kapağı açıyorum. Ne kadar güzel bir reçel. Eminim tadı çok lezzetlidir. Evet, ekşi ama lezzetli. Bana da versene. Tamam. Ama sen de bana ver. Tamamdır. Hadi batır şekerini. Harika. Şimdi sen. Vay canına. Ve şimdi daldır onu. Aynen. Hadi deneyelim. Tatlı. Ekşi. Tatlı. Ben açabilir miyim? Tabii ki. Vay canına. Bu benim en sevdiğim çiçek. Ona bayılırım. Çok lezzetli. Ee, ne yapsam peki? Bu bardağı alacağım. Güzel bir fincan. Bir içine dökeceğim. Ve tadı daha da güzel oldu. Gerçekten mi? Hadi sen aç. Bakalım. Vay canına lezzetli ve yenilebilir bir bardak. Hadi açalım. Döküyorum. Ama bir şeyler eksik. Buldum. Hey. Hayır. Of işe yaramadı. Şaka yapıyorum. Al bakalım. Tamam. Artık denemek istiyorum. Vay canına. Ben de bir tane istiyorum. Bana da ver. Tabii ki. İşte. Harika. Çin çin. Muhteşem. Ve şimdi bardağı da yiyeceğim. Bu çok güzel. Hepsini istiyorum. Evet harika. Yedin mi? Ve şimdi ben. hazır mısın? Hazırım. Başlayalım. Vay canına. Ne kadar ilginç bir şey. Evet lezzetli bir şey. Kendini koru. Tamamdır. Kia kia. Eğlenceli. Şimdi açıp tadına bakacağım. Hmm, lezzet. Şuna baksana. Hmm, ne kadar da şanslıyız. O da ne? Bilmiyorum. Bunu denemeliyiz. Nefis. Hmm, buldum. Buraya biraz jel dökeceğim. Ve i̇şte böyle biraz daha. Ve şimdi katlayacağım. Ve ham. Çok lezzetli. Aha, öyle mi? Ben de deneyeceğim. Ama benim kendi yöntemim olacak. Seninki gibi ama daha büyük ve daha fazla. Gerçekten lezzetli görünüyor. Sen sarıyorum ve Asma like tatlı bir sandviç. Hmm, Lezzet. Çok leksin. <laughs> Harikaydı. <gülüyor> Vay be. Hmm. Ha? Buldum. Hey. Marie. Evet baksana. Buna ve buna ihtiyacım var. Çiziyorum. Hadi benimle oynar mısın? Okey. Tamamdır. Ben çizdim. Ben de bu tarafa. Ben de buraya son x işte böyle. Ya nasıl yani? Evet kazanan yer şunu.